Yıldır tutuklu bulunan Korkmaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edileceği açıklandı ve bu cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'ne götürülecek Korkmaz ve şimdi akıllardaki soru şu: Türkiye'de AKP iktidarı özellikle Korkmaz'ın iadesini istiyordu Avusturya'dan ama Avusturya tercihini Amerika Birleşik Devletleri'nden yana kullandı. Yeni bir Reza Zarrab durumu mu yaşanacak? Korkmaz'ın sorgulamasında ve yargılama sürecinde ne tür gelişmeler yaşanacak ve ne tür bilgiler verecek? İşte bunu da değerli bir isimle konuşacağız. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Sayın Yurter Özcan. Sayın Özcan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet Sayın Özcan, dün de Avrupa kamuoyunda da çok konuşuldu, Türkiye'de de konuşuldu. Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne iadesi ne karar verildi ve Türkiye'nin de Türkiye Adalet Bakanlığı'nın da bir başvurusu vardı ve Avusturya bu başvuruyu da görmezden geldi. Bu iade talebinin Amerika Birleşik Devletleri'nde yansıması ne oldu? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, 15 Haziran'da Avusturya Adalet Bakanlığı sizin de söylediğiniz gibi nihai kararı verdi. Ve onun üzerinden bir ay geçmiş olacak 15 Temmuz'da buraya geleceği zaman Sezgin Baran Korkmaz'ın. Şimdi şöyle, geçen sene ABD Adalet Bakanlığı Avusturya'dan Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'ya iadesini istemeden birkaç gün önce iki ülke arasındaki suçların geri iade anlaşmasını güncelledi. Niçin bunu güncellemişti? Çünkü Amerika'nın uzun yıllardır Avusturya'dan talep ettiği bazı isimler var. Putin'e yakın bazı oligarklar var. Onlardan mesela bir tanesini 7 senedir alamıyordu. Benzeri pürüzlerin, benzeri zaman kayıplarının Sezgin Baran Korkmaz'la yaşanmaması için o anlaşmayı güncelledi ABD'nin talebiyle iki ülke ve Sezgin Baran Korkmaz'ın geri iade süreci öyle başladı. Şimdi şöyle, buradaki basına henüz böyle geniş kapsamda yansımış bir şey yok. Geçtiğimiz zamanlarda Sezgin Baran Korkmaz ve özellikle onun Amerika'da iş tuttuğu kriminal gruplarla alakalı çok geniş çapta yazılar çıkmıştı. Ama henüz bu son gelişmeyle ilgili çok bir haber yok. Ama sanıyorum yargılama süreci başladıktan sonra sizin de söylediğiniz gibi Reza Zarrab'a benzer bir şekilde yine buradaki gündeme oturmaya başlayacak bu Sezgin Baran Korkmaz yargılanması.
Peki Sayın Özcan, ben şunu da yöneltmek istiyorum. Belki izleyicilerimiz için kısa bir özetle geçersiniz. Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin yönelttiği suçlamalar nedir? Bu konuyla ilgili bir yargılama olduğunda Baran Korkmaz'ın önünde iki durum var. Ya Reza Zarrab gibi savcının sunmuş olduğu iddianamedeki suçlamaları kabul edecek ve Amerika Birleşik Devletleri yargısıyla ortak çalışacak. Onların bu işleri, bu illegal işleri yaparken kimlerin yardım ettiklerini isim isim Reza Zarrab gibi aktaracak ya da bunları reddedip kefaletle serbest bırakılmasıyla ilgili bir çabası olacak. Sayın Korkmaz neyle suçlanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde ve onu bekleyen ceza nedir? Buna ilişkin de biraz izleyicilerimize bilgi verirsek sevinirim.
Tabii. Şimdi üç ana suçtan, üç ana suç unsuru var iddianamede. Bu Amerika'daki gruplarla beraber ABD Hazine Bakanlığı'nın 1 milyar dolardan fazla dolandırılma teşebbüsü ki bunun yarısını alabilmiş o grup, 511 milyon doları ABD Hazine Bakanlığı'ndan yani sahte biyodizel üretimi yaparak devletten vergi teşviki, işte onun dışında ucuz kredi kapsamında 511 milyon dolarlık bir yolsuzluk var. İddianameye göre bu paranın yaklaşık üçte biri, en az üçte biri, yani 133 milyon doları da Sezgin Baran Korkmaz'ın Lüksemburg'daki ve Türkiye'deki şirketleri üzerinden aklanmış. Reza Zarrab olayıyla karşılaştırdığımızda şöyle ilginç bir durum var. Reza Zarrab için istenen hapis cezası 130 seneydi. Sezgin Baran Korkmaz için istenen toplam hapis 225 sene. Yani Sezgin Baran Korkmaz için daha fazla hapis isteniyor. 3 ana suç unsuru var. Birincisi para aklama. 20 seneye kadar hapis cezası var. İkincisi banka havalelerinde sahtecilik. Bu da 20 seneye kadar hapis cezası. Bu suç 10 kere işlenmiş. Yani 10 banka havalesinde sahtecilik yaptığı söyleniyor. Ve üçüncüsü de delil karartma. O da 5 sene. Toplamda 225 sene isteniyor kendisi için. Ben açıkçası Sezgin Baran Korkmaz'ın da yani Reza Zarrab'a benzer bir süreç götüreceğini düşünüyorum. Belki ilk başta bir savunmaya geçebilir. Yani Reza Zarrab da öyle yapmıştı. Biliyorsunuz Reza Zarrab da ilk yakalandığında hiçbir suçu kabul etmemişti. Suçsuz olduğunu söylemişti. Hayırsever bir iş adamı olduğunu anlatmıştı. AKP'ye yakın derneklere milyonlarca dolar ne kadar bağış yaptığını, ne kadar öğrenciye burs verdiğini anlatmıştı. Ama o ifadeden 1,5 sene sonra biz New York'ta kendisinin kesintisiz bir şekilde 8 gün boyunca Türkiye Cumhuriyeti ve AKP iktidarı aleyhine tanıklık yaptığını gördük. Ben benzeri bir süreci açıkçası Sezgin Baran Korkmaz'ın da geçeceğini düşünüyorum. Çünkü herhalde bu noktadan sonra yani kendisi 225 sene görünce önünde bu kadar <laughs> uzun bir hapis cezasını göze alabileceğini düşünüyorum ben.
Sayın Özcan, şunu da sormak istiyorum. Reza Zarrab'la ilgili durumda Halkbank, Vakıfbank gibi kamu bankalarının adı da geçiyordu. Baran Korkmaz dosyasında herhangi bir bürokratın ya da kamu kuruluşunun adı da yer alıyor mu? Buna ilişkin bir bilgi var mı yansıyan?
İsim vermeden var. Yani bazı detaylar koymuşlar. Bu ABD'deki şu an hapiste olan, yani yaklaşık 4 senedir hapiste olan bu kriminal suç örgütünün liderlerinin işte Türkiye'ye Sezgin Baran Korkmaz'la ziyarete gitmeleri. O zaman tabii yeni havalimanı yoktu. Atatürk Havalimanı'na inip pasaport kontrolünden bile geçmeden işte çakarlı arabalarla, eskortlar eşliğinde Türkiye'de rahat rahat gezebilmeleri, iktidarın en üst seviyelerine ziyaretlerde bulunmaları, kendileri böyle bir yatırımcı gibi anlatılmış kamuoyuna. Yani bu tür işlevler şey yapıyor. Hatta dava iddianamenin bir kısmında Kingston Brother'ların bir tanesi İstanbul'da bazı mallara çökebilmek için neler yaptıklarını söylüyor. Bazı şirketlere işte yatırımcı gibi gösteriyor ama aslında o malların sahiplerine zor kullanarak onlara nasıl sahip olduklarını. Yani bu son günlerde moda olan çökme tabirini bu davada da ne yazık ki yani ülkenin getirildiği durumda göz önüne alarak sık sık göreceğiz ve birçok şirkete mesela el konuldu. Yani iddianamede adı geçen Borajet var. Yani Borajet'e tek bir kuruş ödemeden mesela sahip oluyor bu grup. İsmi sık sık geçen oteller var biliyorsunuz Türkiye'de.
Evet.
İşte Bodrum'da Paramount olsun, başka oteller, onlar nasıl çöküldü. İsviçre'de Alp Dağları'nda kayak otelleri satın alındı. Queen Anne isimli çok pahalı bir lüks tekne satın alındı. Yani Boğaz'a nazır işte malikanelerini satın aldığı, dairelerini satın aldığı, hatta Üsküdar'daki birkaç arsadan da bahsediyor. Yani ülke için, yani bizler için acı olan taraf bunların hepsinin yani çok net bir şekilde işte siyaset, bürokrasi ve bu grubun arasındaki kurulan bir üçgen aracılığıyla yapıldı. İddianamede detaylı detaylı. Yani tapu örneklerinden tutun da Amerika'dan giden transferlerin Türkiye'de hangi bankalarda tutulduğu, oradan hangi kuryeler aracılığıyla işte tapu dairesine yollandığı, ona kadar her şeyi takip etmişler. O yüzden yani iddianameye bakınca aslında tablonun ne kadar net olduğu da ortaya çıkıyor.
Sayın Özcan, son olarak şu noktayı da sormak istiyorum. Hazır söz iddianameden açılmışken Halkbank davası olarak bilinen davaya ilişkin Trump'ın döneminde yine alınan AKP iktidarına alınan bazı tavizler nedeniyle iş ağırdan alınıyordu bu davada. Fakat Biden yönetiminde bu işlerin biraz daha hızlanacağını, dava ile ilgili olarak en azından koyulan blokajların kaldırılacağını ve yargının kendi hızında ilerleyeceği tahmin ediliyordu. Fakat Halkbank davası da sanırım gündemden düşmüş durumda. Buna ilişkin bir gelişme son dönemde yaşandı mı? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, Halkbank'la alakalı aslında sürecin de sonuna doğru geliyoruz. Çünkü 18 Temmuz'a kadar nihai bir karar çıkacak. Burada birçok itirazda bulundu Halkbank'ın avukatları New York'ta. Artık yapabilecekleri en son, en nihai itiraz Halkbank'ın yabancı, yani çoğunu yabancı bir devlete ait olan bir kamu kuruluşu olduğu ve bu yüzden de ABD'de yargılanamayacağına dair yaptıkları en son itiraz. Onunla ilgili karar da 18 Temmuz, yani pazartesi gününe kadar buradaki yüksek mahkeme kararını bildirecek. Çıkacak karara göre de takvimi anlayacağız ama şunu söylemem lazım. Yani her ne kadar böyle bir itirazda bulunsalar da bu itirazların hemen hemen hepsi aslında zaman kazanmaya yönelik. Çünkü bu tür yargılamalarla ilgili emsal davalar var. Yani geçmişte sadece İran yaptırımlarını değil, işte Venezuela yaptırımlarını delen, Küba yaptırımlarını delen, Libya, Sudan'a karşı olan yaptırımları delen birçok Avrupa Bankası da Amerika'da yargılanmış. Hatta en büyük cezayı bugüne kadar alan Fransızlar. BNP Paribas bugüne kadar bu tür davaları.
Almanya'da ciddi miktarda Deutsche Bank üzerinden bu yaptırımlardan ciddi bir miktar para ödemek zorunda kalmıştı Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Tabii Deutsche Bank, yani İngiltere'den Standard Chartered, yani en büyük cezayı BNP Paribas ödemiş.
Evet.
Yaklaşık 9 milyar euro.
Evet.
Ve orada kesilen ceza da yapılan ihlale eşit. Yani birebir kesmişler. Yani oradaki yaptırımları, yani 4 farklı ülkede BNP Paribas yaklaşık 9 milyar euro ihlal etmiş. Ne kadar ihlal varsa o kadar cezasını kesmişler. Şimdi Halkbank'la ilgili en az 20 milyar dolarlık bir ihlal olduğu söyleniyor. Ki bu en az oradaki anahtar kelime. Genelde benim buradaki gözlemim savcılık en minimum rakamı koyup süreç ilerledikçe daha yeni dosyalar, daha yeni bilgiler koyarak o rakamı arttırmaya devam ediyor.
Evet. Evet, bunu da izleyicilerimiz için belirtelim. Halkbank'ın piyasa değeri 1.3 milyar dolar, yani anahtarını teslim etsek kesilen cezayı karşılamayacak. 20 milyar dolar da şu anda maalesef bütçemizde de yok. Merkez Bankası'nın rezervlerinde de yok.
Evet.
Eksideyiz. Umuyoruz böyle bir sonuç çıkmaz çünkü AKP gidicidir.
Türkiye ve Türk halkı maalesef böylesi bir cezayı uluslararası arenadan dışlanmamak adına ödemek zorunda kalacaktır. Bunun da altını çizelim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Sayın Yurter Özcan konuğumuzdu. Sayın Özcan, bu arada aramızda ciddi bir saat farkı var. Sanırım şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde sabah saatlerindeyiz.
Evet.
Tekrar bu saatte de kalkıp bizim sorularımızı yanıtladığınız için ayrıca size çok teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, sizlerle olmak her zaman benim için mutluluk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Evet. Evet, Sayın Özcan'la da
Teşekkür ederim.